Merhaba çocuklar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni videoyla karşınızdayız. Bu videoda ı sesini öğreneceğiz. Önce yeni harfimizi tanıyıp yazacağız. Sonrasında hece, kelime, cümle ve metin çalışmaları yapacağız. Hazırsanız başlayalım. Çocuklar, kötü bir koku duyduğumuzda ı, ı deriz. Siz de benimle birlikte tekrar edin. I, çok kötü kokuyor. I, I, I. I sesini öğreniyoruz çocuklar. Şimdi ise harfimiz hangi kelimelerin içinde geçiyor? Onlara bakalım. I seslerini biraz uzatarak söyleyelim. Istakoz, ıstakoz, ıstakoz. Istakoz kelimesinin başında I sesi var. Irmak, ırmak, ırmak. Irmak kelimesinin başında I sesi var. Islak, ıslak, ıslak. Islak kelimesinin başında I sesi var. Balık, balık, balık. Balık kelimesinin ortasında I sesi var. Ayı, ayı, ayı. Ayı kelimesinin sonunda I sesi var. Atkı, atkı, atkı. Atkı kelimesinin sonunda I sesi var. Islık, ıslık, ıslık. Islık kelimesinin başında ve ortasında I sesi var. Işık, ışık, ışık. Işık kelimesinin başında ve ortasında I sesi var. Evet çocuklar, böylece yeni harfimizi tanıdığımıza göre yazma çalışmalarına geçebiliriz. İlk olarak küçük I harfiyle başlayalım. Çocuklar, küçük I harfini ortadaki aralığa yazıyoruz. Ve harfimizi bir harekette yazıyoruz çocuklar. İşaret parmaklarımızı ekrana uzatalım ve animasyonu takip edelim. Birlikte yapalım. Hazır. bir, bir, tekrar bir, bir, bir.
Bu şekilde çocuklar birkaç kez daha yazmaya devam edelim. Sonrasında küçük I harfini defterimize de üç satır yazalım çocuklar. Ve her yazdıktan sonra harfimizin sesini çıkarmayı, I demeyi unutmayalım. Şimdi ise sırada büyük I harfi var. Büyük I harfi ise üst ve ortadaki aralığa yazılıyor çocuklar. Yine büyük I harfi de bir harekette yazılıyor. Tekrar işaret parmaklarımızı ekrana uzatalım. Animasyonu takip edelim ve birlikte yapalım. Hazır. Bir. Tekrar. Bir. Tekrar. Bir. Tekrar. Bir. Bir. Evet, bu şekilde birkaç kez daha yazmaya devam edelim çocuklar. Sonrasında büyük I harfini de defterimize üç satır mutlaka yazalım. Ve her yazdıktan sonra I sesini çıkarmayı unutmayalım. Evet çocuklar, böylece I harfini yazmayı da öğrendik. Şimdi ise hece, kelime ve cümle çalışmaları yapalım. İlk olarak yeni harfimizi önceden öğrendiğimiz harflerle birleştirerek birlikte okuyalım. Il, ık, ın, ım, ıt, ıy, ır, lı, k, n, m, t, y, r. Şimdi ise normal bir hızla okuyalım çocuklar heceleri. Il, ık, ın, ım, ıt, ıy, ır, l, k, n, m, t, y, r. Evet, şimdi ise yeni kelimeler öğrenelim çocuklar. Heceleri sırasıyla okuyalım. Al, tı, altı, altı. Şu an altta ekranda altı yazıyor çocuklar. Altı kelimesini iyice öğrenmek için hemen cümle içinde kullanalım. Cümlemizi önce yavaş bir şekilde okuyalım. Rana altı armut al. Rana altı armut al. Başka bir kelimeyle devam edelim çocuklar.
Takı, takı, takı. Şu an altta ekranda takı yazıyor çocuklar. Yine takı kelimesini de cümle içinde kullanalım. Cümlemizi önce yavaş bir şekilde okuyalım. Nine, takı, tak. Şimdi de normal bir hızda okuyalım çocuklar. Nine, takı, tak. Başka bir kelimeyle devam edelim çocuklar. Tatlı, tatlı, tatlı. Şu an altta ekranda tatlı yazıyor çocuklar. Tatlı kelimesini de yine cümle içinde kullanalım. Cümlemizi yavaş bir hızda okuyalım. Armut tatlı mı? Tatlı. Armut tatlı mı? Tatlı. Başka bir kelimeyle devam edelim çocuklar. Yıka, yıka, yıka. Şu an altta ekranda yıka yazıyor çocuklar. Yine yıka kelimesini de cümle içinde kullanalım. Ela, elini yıka. Cümlemizi şimdi de normal bir hızla okuyalım. Ela, elini yıka. Şimdi ise yeni kelimeler öğrenelim çocuklar. Önce yavaş bir şekilde okuyalım. Arı, ayı, mantı, kıyma. Şimdi de yeni kelimelerimizi normal bir hızla okuyalım. Arı, ayı, mantı, kıyma. Evet, yeni harfimizle ilgili isimler de öğrenelim çocuklar. Önce isimlerimizi yavaş bir şekilde okuyalım. Akın, Anıl, Irmak, Tarık. Şimdi de normal bir hızla okuyalım. Akın, Anıl, Irmak, Tarık. Evet, böylece çalışmalarımızı tamamladık çocuklar. Videoyu durdurarak Öğrendiğimiz kelimeleri, cümleleri bol bol okumayı unutmayın çocuklar. Yine bu kelimeleri ve cümleleri defterlerinize de yazabilirsiniz. Şimdi ise sırada metin çalışmamız var çocuklar. Metnimiz bu şekilde. Metnimizi önce yavaş bir şekilde birlikte okuyalım. Mantı, akın, mantı, tart, akın, kıymalı, mantı, ye, akın, Tarık ile ye, Tarık, altı, makarna, al, Tarık, makarna, tat, Tarık, Anıl, ile, tat. Şimdi ise metnimizi normal bir şekilde okuyalım çocuklar. Mantı, Akın, mantı, tart. Akın, kıymalı mantı ye. Akın, Tarık ile ye. Tarık, altı makarna al. Tarık, makarna tat. Tarık, Anıl ile tat. Evet çocuklar, metnimiz bu şekildeydi. Yine videoyu durdurarak metni mutlaka bol bol okuyun. Defterinize de mutlaka yazın çocuklar. Evet çocuklar, böylece I sesiyle ilgili çalışmalarımızın sonuna geldik. Okuma yazma ile ilgili yaşadığınız sorunlar, sıkıntılar varsa yorumlara yazabilirsiniz çocuklar. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayalım. Kendinize çok iyi bakın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.